Sporun şehri Başakşehir'imiz modern spor tesisleriyle daha güzel. Yenileme çalışmalarını tamamlayarak hizmete açtığımız 10.000 metrekarelik Bahçeşehir Spor Merkezimiz dört dörtlük oldu. Birçok spor branşını tek çatı altında topladığımız Bahçeşehir Spor Merkezimizde yarı olimpik yüzme havuzu, 1000 kişilik tribün kapasiteli kapalı spor salonumuz da yer alıyor. Kardiyo ve serbest ağırlık bölümünden oluşan fitness salonunda spinning, pilates, reformer, jimnastik ve tekvando stüdyosu olmak üzere 5 farklı stüdyoda hizmet veriliyor. Başakşehirli çocuklarımızın sağlığını çok önemsiyoruz. Onların geleceğe çok daha güçlü ve emin adımlarla ilerlemeleri için tesisimizdeki basketbol, voleybol, yüzme, jimnastik, tekvando branşlarında eğitimlerimiz de ara vermeden devam ediyor. Yenilikleri hayata geçirmeye, Başakşehir'imiz için en iyisini yapmaya devam edeceğiz.
Budur farkı genç başkan, genç Başakşehir. Değişiyor, gelişiyor bizim şehir. Sevgiyle çalışınca kolay gelir. Her yanda yenilik, budur farkı.